Merhabalar AltKat'ın değerli sakinleri. Uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz. Evet, farkındayım. Fazla bir süreç <laughs> geçti. Açıkçası bir süredir ses kaydı almaya çalışıyordum ki video oluşturayım ama yaptığım hiçbir konsept beni tatmin etmedi. Ben de dedim ki tamam, belki de spesifik olarak bir konu konuşmak yerine birkaç dakika boş yapsam da olabilir. Çünkü neden olmasın? Son birkaç aydır alt kata video çekmek istemiyordum. Ne yapalım? Öyle gelişti. Sanki çok hızlı bir şekilde yetişkinliğe adım atmış gibi hissediyorum. Belli bir konfor alanından çıkıp farklı bir konfor alanına girdim diyebilirim. Ki buna hazır olmadığıma da eminim. 20'li yaşların en kötü tarafı da bu herhalde. Yaşıtlarım evleniyorlar. Bir kısmı çalışıyorlar, bir kısmı evdeler. Ki bu evde olanlardan biri benim.
<laughs> Bir de o kadar inanarak boşaldık. Bunlardan biri de benim.
Köylü olduğumu her yerde belli ediyorum.
<laughs>
Of, çok kötü ya.
İğrenç.
Of, çok kötü. Bir noktada çalışıyordum. Bir takım şeyler gelişti ve bırakmak zorunda kaldım ama şuna eminim ki konfor alanına alıştıktan sonra konfor alanından çıkmak daha da zor oluyormuş. Ki bu ses kaydı için de geçerli. Alt kata bölüm çekmek için birkaç sefer uğraştım. Gerçekten uğraştım. Birçok kez bırakıp baştan başladım. İşte bazen diyorum ki acaba bir şeylere hazırlık yapıp hani ona göre bir konuşma gerçekleştireyim, düşüneyim, üzerine çok düşünüp en iyisini hazırlayayım ama sonra da fark ettim ki bazen de akışa bırakmak gerekiyormuş. Bir şeyleri zorladığımda ya da kastığımda aynı şekilde verim alamıyorum kendimden. Kafamın en rahat olduğu ve kendimi en iyi hissettiğim noktada yapmam gerekiyor bazı şeyleri. Lan 20'li yaşlarda çok zor ya. Gerçekten. Neyse, bir sonraki bölümün konusunu yüksek ihtimalle Genç Werther'in acıları ve hani Werther'in karakter analizini yapmak üzerine konuşabiliriz. 2025 berbat bir yıldı bu arada. Ya böyle berbat bir sene falan diyorum ama hayatımın en eğlenceli, en güzel geçen günlerini de bu sene yaşadım. En kötülerini de bu sene yaşadım. O yüzden bu günleri de atlattık ya. Gerçekten. Helal olsun. <laughs> Allah kahretmesin. Benim psikolojim çok bozuldu ya. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Bugün alt kattaydınız. Görüşürüz.